2021 yılında Doğu Kazakistan'da yapılan kazılarda, Batı Göktürk dönemine ait önemli bir külliye tespit edildi. Bu külliye, Eleke Sazı Kağan Külliyesi'ndeki kurgan alanında yer alıyordu ve Göktürk soyuna mensup bir tiginin şahsi eşyaları bulunmuştu. Bu bulgular arasında, tarihte ilk kez bir Göktürk kağanına ait bir tasvir yer almaktadır. Profesör Doktor Zainolla Samashev, bu kompleksin Batı Göktürk kağanlarından birine adanmış bir anıt olduğunu belirtiyor. Bu tür bir kompleks, Kazakistan'ın Altay bölgesindeki Tarbagatay Dağları'nda ilk kez tespit edilmiştir ve Türk dünyası için çok önemlidir. Kazılarda bulunan önemli objelerden biri, üzerinde Göktürk Kağan'ının tasvirinin yer aldığı altın levhadan yapılmış bir kemer tokasıdır. Bu tasvirde, Kağan tahtında oturmuş, başında tacı ve elinde ant kadehi tutmaktadır. Bu, tarihteki ilk Göktürk Kağan'ı tasvirlerinden biridir ve aynı zamanda altın kemer, eski Türk devletlerinde bir hakimiyet simgesidir. Doktor Serhan Çınar, tasvirdeki Kağan'ın 30-35 yaşlarında, uzun saçlı ve geleneksel Türk oturuşuyla gösterildiğini belirtir. Kemer tokasında Kağan'ın oturduğu tahtın etrafında lotus çiçekleri yer alır. Bu çiçeklerin Budist sanatında sıkça kullanıldığı düşünülmektedir. Ayrıca, tokadaki sahnede Kağan'ın önünde diz çökmüş iki kişi, ona ikram sunmaktadır. Bu sahne, Göktürk kağanlarının komşu devletlerle yaptığı siyasi antlaşmaları ve hediyeleri simgeler. Profesör Doktor Samashev, kemer tokasının 8. yüzyıl sonlarına ait olduğunu ve Aşina soyuna ait olabileceğini ifade eder. Bu durumda, tasvirdeki Kağan imgesinin, Göktürk İmparatorluğu'nun kurucuları Bumin ya da İstemi Kağan'a ait olabileceği ihtimali doğar.